Herkese İstanbul'dan merhabalar. Ben hep İstanbul'dayım ama misafirim var. Ta Almanyalardan geldi. Onu kahvaltıya getirdim şimdi Büyükçekmece'ye. 5 gün İstanbul'da turistiz. Hadi bakalım.
Evet.
<laughs> Bu minare İstanbul'da bir, bir de ikincisi Mısır'daymış. Ben de dünyada tekim. Evet, Kültür Park'a geldik. Şuralarda küçük küçük evler var. Yöre evler. Türkiye'nin belirli şehirlerinin yemek evleri. Oraya gideceğiz kahvaltıya. Bahsettiğim evler şuralarda. Biz Trabzon evine gideceğiz. Görkemli Büyükçekmece Belediyesi. Kıyı İstanbul'a geldik. Burası Marina. Büyükçekmece'de yeni yapıyorlar. Daha güzel bitmedi. Büyükçekmece'nin sahili. Şu bulutların güzelliğine. Evet, Beylikdüzü'nden, Büyükçekmece'den sonra Eyüp Sultan'a geldik. Birinci günümüz ve çok hızlı gidiyor. Benim Evet. Tamam. Pierre Loti'de kestane manzaraya karşı. Ve birinci gün sonu. Büyükçekmece'de başlayıp Eyüp Sultan'a gidip Eyüp Sultan'dan Pierre Loti'ye, Pierre Loti'den vapurla Karaköy, Karaköy'den Galataport ve şimdi artık yine Beylikdüzü. Çok yorgunuz ama birinci gün böyle yoğun geçti. Hadi bakalım yarın yine görüşürüz.
İyi geceler.